Px ve Qx ikinci dereceden baş katsayıları bir olan iki eşit polinomdur diyor. E, Px'in sıfırlarından biri beş, Qx'in sıfırlarından biri eksi beş olduğuna göre Px artı Q iki x'in sıfırlarının farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman burada Px eşittir Qx'miş. Şimdi bunun bir tanesi beş ise diğeri nedir? Eksi beş. Eksi beş ise diğeri beş. Sıfırlarından biri demesi arkadaşlar bunları sıfıra eşitleyen demek istiyor. O zaman bunu ne yazabiliriz? X eksi beş çarpı x artı beş olarak yazabiliriz. Buranın sıfırı beş, buranın sıfırı eksi beş. Yani ikisini de sağlamış oluyor. O zaman Px nedir arkadaşlar baktığımız zaman x kare eksi yirmi beştir. Şimdi geldik alta. Px zaten nedir? X kare eksi yirmi beş artı Q iki x. X yerine iki x yazarsak karesini almış olacağız. Ne yapar? dört x kare eksi yirmi beş yapar. Eşittir sıfır yazdık. Buradan yazdığımız zaman beş x kare eşittir elli olur. X kare eşittir on. Hangi sayının karesi ondur? Ya x eşittir kök ondur ya da x eşittir eksi kök ondur. Bunların farkı olabilir diyor. Ya ne diyeceğiz? Kök on eksi eksi kök on eşittir ne yapar buradan? iki kök on yapar. Ya da bunun eksi işaretlisi olur arkadaşlar. Ya artıdır ya eksidir. Cevabımız Denizli'dir diye söyleriz.